Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, haçla ilgili hadisleri Sahih-i Buhari'den okumaya devam ediyoruz. Daha önce hatırlarsınız. İman, vahiy, iman, ilim, abdest, namaz ve zekat ve hac. Elhamdülillah. bin altı yüz kırk yedi numaralı hadisteyiz. Ömer'in oğlu Abdullah şöyle anlatır. Nebi Aleyhisselam Mekke'ye geldi. Kabe'yi tavaf etti. İki rekat namaz kıldı. Sonra Safa ile Merve arasında sa'i etti. İbn Ömer daha sonra andolsun ki Resulullah da sizin için güzel bir örnek vardır ayetini okudu. Umre nasıl yapılacak? Bir Müslüman ihram yerinde ihrama girecek, Mekke'ye varacak, Kabe'yi tavaf edecek, iki rekat namaz kılacak, tavaf namazı kılabilirse makam İbrahim'in arkasında kılacak. Sonra Safa ile Merve arasında da sa'i edecek, yani yedi defa gidip gelecek. Sonra tıraş olacak ya da saçlarını tamamen kazıtacak, ihramdan çıkmış olacak ve ondan sonra elbisesini giyebilecek, hanımıyla beraber olabilecek ve ihramdan çıkmış olacak, koku sürünebilecek. bin altı yüz kırk sekiz numaralı hadis Asım şöyle anlatır. Hac ve Buhari'nin sahihi. Enes bin Malik'e siz daha önce Safa ile Merve arasında sa'i etmeyi hoş karşılamıyorsunuz dedim. O da evet, çünkü bu cahiliye nişanelerinden idi. Daha sonra Allah şüphe yok ki Safa ile Merve Allah'ın koyduğu alametlerindendir. Her kim Beytullah'ı ziyaret eder veya umre yaparsa onları tavaf etmesinde kendisine bir günah yoktur ayetini indirdi demiştir. Elhamdülillah. E, demek ki bir konuda bu. Cahiliyet sembolü diye, cahiliyet işaretidir, alametidir diye Safa ile Merve arasında Ensar, Medineli Müslümanlar sa'i etmiyorlardı ve ayrıca orada putlar var diye. Ama şimdi bu hadisten de öğrendik ki ayet-i kerime geldi. Orası cahiliyenin değil, Allah'ın şairindendir. İnne safa vel mervete min şairillah. Çünkü Safa ile Merve ilk olarak Hacer annemiz de gündeme geldi. Hacer annemiz Müslümandı. İbrahim Aleyhisselam'ın hanımıydı. E, Müslüman bir hanımın gerçekleştirdiği bir eylem, bir amelden sonra Allahu Teala orayı kutsal kıldı, mübarek kıldı ya da dininin sembolü kıldı elhamdülillah.
bin altı yüz kırk dokuz numaralı hadis. Abbas'ın oğlu şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece müşriklere gücünü göstermek için Kabe'yi tavaf ederken ve Safa ile Merve arasında sa'i ederken koşmuştur. Abbas'ın oğlu Abdullah'ın değerlendirmesi de bu. Ayrıca şunu da öğrendik. Ee, Safa ile Merve arasında giderken belli bir yere geldiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hacer annemizin çocuğunu görmediği anda koştuğu o yerlerde o da süratlice koşardı. Ve Kabe'yi tavaf ederken de müşriklere güçlü görünmek için ilk üç şavtını, ilk üç dönmesini, Kabe'nin etrafında dönümünü, dönmeyi e, güçlü ya da koşarak yapardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayşe annemiz şöyle anlatır. bin altı yüz elli numaralı hadis, Kitabul Hac, Buhari'nin sahihi. Mekke'ye gittiğim sırada adetliydim. Ne Kabe'yi tavaf ettim ne de Safa ile Merve arasında sa'i ettim. Daha sonra durumu Resulullah'a arz ettim. Bana hacıların yaptığı eylemleri Arafat, Mina, Müzdelife sen de yap. Sadece temizleninceye kadar Kabe'yi tavaf etme buyurdu. Demek ki hem tavaf hem say abdestli olarak yapılacak. Başka rivayetler varsa okuyacağız Allah'ın izniyle. Cabir İbni Abdillah'tan bin altı yüz elli bir numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Nebi Aleyhisselam ve ashabı hac için ihrama girmişlerdi. Talha ve Resulullah dışında kimsenin yanında kurbanlık hayvan yoktu. Ali Yemen'den beraberinde bir hedi kurbanı ile gelmişti. Nebi Aleyhisselam arkadaşlarına haçlarını umreye çevirmelerini, tavaf edip tıraş olduktan sonra ihramdan çıkmalarını emretti. Sadece yanında kurbanı olanlar bu emirden dışta kaldılar. Bazı sahabiler kadınlarla birlikte olduğumuz bir dönemde Mina'ya doğru hareket edeceğiz dediler. Bu söz Nebi Aleyhisselam'a ulaşınca şu an bildiklerimi bilseydim hediye kurbanı getirmezdim. Yanımda hediye kurban olmasaydı ben de ihramdan çıkardım buyurdu. Bu sırada Ayşe annemiz adet gördü. Tavaf hariç bütün hac kurallarını yerine getirdi. Adeti bitip temizlenince Kabe'yi tavaf etti ve Allah'ın Resulü, siz hac ve umre yaparak ayrılıyorsunuz, ben ise sadece hac yaptım dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam Abdurrahman'a onunla birlikte Ten'im'e gitmesini, Mekke'de bir bölge, emretti. Ayşe de haçtan sonra umre yapmış oldu.
Hafsa binti Sirin anlatır. bin altı yüz elli iki numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Hac. Biz genç kızlarımızın dışarı çıkmasına engel olurduk. Bu arada bir kadın geldi ve Halef oğulları sarayında konakladı. Kız kardeşinin Resulullah ile birlikte on iki kez savaşa katılan bir sahabinin hanımı olduğunu, bunlardan altısında kız kardeşinin de bulunduğunu, kız kardeşinin ona biz yaralıları tedavi eder, hastalara bakardık dediğini anlattı. Bu kadın sözlerine şöyle devam etti. Kız kardeşim Nebi Aleyhisselam'a cilbabı bulunmayan bir kadının, yani bugünkü ifadeyle çarşaf, tepeden tırnağa Müslüman hanımları örten elbisesi bulunmayan bir kadının dışarıya çıkmamasında bir beis var mı diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından biri ona bir cilbap giydirsin, çarşafını giydirsin de hayır işlerini ve Müslümanları davet hizmetini ifa etsin buyurdu. Hafsa şöyle dedi. Ümmü Atiye buraya geldiği zaman kadınlar bu olayı ona sordular. Ve biz de sorduk. O da şöyle cevap verdi. O Resulullah ne zaman zikredilse hemen derdi ki anam babam ona feda olsun. Bi ebi ente ve ümmi, herhalde öyle diyordu. Ümmü Atiye, anam babam ona feda olsun dedikten sonra diyor ki o perde sahibi, iffetli, örtülü genç kızlar veya genç kızlar ve hayızlı kadınlar dışarı çıksın. Hayır işlerini ve Müslümanların davet hizmetini görsünler. Fakat hayızlı kadınlar mescitten uzakta dursunlar buyurdu. Biz adetli kadınlardan mı diye sorduk. O da onlar Arafat'ta falan falan yerlerde bulunmuyorlar mı dedi. Evet, Arafat'ta bulunuyorlarsa hayızlı kadınlar bayram musallasında, namazgahında bulunuyorlarsa hayırlı işler için, davet işleri için de örtülerini örtünsünler, cilbaplarını örtünsünler. Kendilerine yük olmayacak bir şekilde işte gidebilecekleri yere gitsinler diyor Ümmü Atiye. bin altı yüz elli üç numaralı hadis. Abdülaziz İbn Rufey şöyle anlatır. Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. Enes'e, Enes bin Malik'e, terviye günü, yani Zilhicce'nin sekizinci günü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğle ve ikindi namazlarını nerede kıldığı ile olarak hatırladıklarını söyle dedim. Enes, Mina'da diye cevap verdi. Ben, Mina'dan döndüğü gün ikindi namazını nereden kıldı diye sorunca bana Abdah Musahhab adlı yerde kıldı. Sen emirlerinin yaptığı şekilde yap dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem terviye günü Mina'dadır. bin altı yüz elli beş numaralı hadis. Ubeydullah bin Abdullah'ın babası İbn Ömer'den şöyle nakil var. Resulullah Mina'da dört rekat olan farz namazları iki rekat olarak kılmıştır. Ebu Bekir, Ömer ve halifeliğinin ilk dönemlerinde Osman da böyle yapmıştır. bin altı yüz elli altı numaralı hadis. Hac, Buhari'nin sahihi. Harise İbni Vehb el-Huzai anlatır. En kalabalık ve en güvenli olduğumuz bir durumda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Mina'da namazı seferi olarak, yani iki rekat olarak kıldırmıştır. bin altı yüz elli yedi numaralı hadis. Kitabul Hac, Sahih-i Buhari. Abdurrahman İbni Yezid'in naklettiğine göre Abdullah İbni Mesud şöyle der. Biz namazı Resulullah ile Ebu Bekir ve Ömer ile birlikte iki rekat olarak kıldık Mina'da. Sonra çeşitli görüş ayrılıkları ortaya çıktı. Keşke kıldığım dört rekat namazın ikisi kabul edilmiş olsa. Osman Efendimiz daha sonraları dört rekat kıldık. Problem burada, konu bu. Bundan dolayı böyle diyor Abdullah İbni Mesud ve biraz önce bin altı yüz elli dört numaralı hadiste de okuduğum rivayetteki işte emirlerine uy diyen herhalde Enes'in deme sebebi Osman Efendimizle ilgili olsa gerek. bin altı yüz elli sekiz numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Hac, Ümmül Fadıl, Fadl'ın anası, Abbas'ın hanımı şöyle der. İnsanlar Nebi Aleyhisselam'ın Arefe günü oruç tutup tutmadığı konusunda şüpheye düştü. Ben Resulullah'a Arefe günü bir içecek gönderdim, o da içti. Arefe günü Efendimizin oruçlu olup olmadığını öğrenmek istiyorlar. Su ikram ediyor Ümmül Fadıl, yengesi yani amcasının hanımı, Efendimiz de içiyor. bin altı yüz elli dokuz numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Hac. Muhammed İbni Ebi Bekir Es-Sekafi, Enes bin Malik'e birlikte Mina'dan Arafat'a doğru giderlerken bugün de Resulullah ile birlikte neler yapardınız diye sormuş. Enes bin Malik de isteyen telbiye getirir. Nereye giderlerken Mina'dan Arafat'a. Sekizinci gün, sekizinci gün Mina'ya gitti Müslümanlar.
Öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarını kıldılar. Sabah namazını da Mina'da kıldılar. Sabah namazdan sonra Arafat'a gidiyorlarken ne yaparlar? Enes bin Malik isteyen telbiye getirir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde ve nimete leke vel mülk der. Ya Rabbi emrin başım üstüme, mülk senin, hamd sana ait, övgüler senin derler. Kimse de buna karşı çıkmazdı. İsteyen de Allahu Ekber, Allahu Ekber en büyük Allah derdi. Buna da kimse karşı çıkmazdı diye cevap vermiştir. bin altı yüz altmış numaralı hadis. bin altı yüz altmış numaralı hadis. Kitabul Hac. Ana başlık Hac. Buhari'nin sahihi. İbn-i Şihab anlatıyor. Salim şöyle der. Abdülmelik İbni Mervan Haccac'a hac sırasında İbni Ömer'in görüşüne aykırı davranmamasını emreden bir mektup yazmıştı. Arefe günü güneş tepe noktasından kaymaya başladığı zaman ben ve babam İbni Ömer geldik. İbni Ömer Haccac'ın çadırı önüne gelerek yüksek sesle seslendi. Bunun üzerine Haccac üzerinde usfur ile boyanmış büyük, büyük bir gömlek ile çıktı. Ve Abdurrahman'ın babası ne oldu dedi. İbni Ömer de sünnete uymak istiyorsan acele et dedi. Haccac şimdi mi dedi. İbni Ömer de evet dedi. Haccac beni bekle de başıma bir su döküp çıkayım, gusledeyim dedi. Ömer'in oğlu Haccac çıkana kadar bekledi. Haccac benimle İbni Ömer arasında yürüdü. Ben yani Salim sünnete uymak istiyorsan hutbeyi kısa tut ve çabuk vakfeyi yap dedim. Bunun üzerine Haccac İbni Ömer'e bakmaya başladı. İbni Ömer de o doğru söyledi dedi. Demek ki hutbe kısa yapılacak, Arafat hutbesi ve de ve de hemen namazda kılınacak, vakfede durulmuş olacak. Haris'in kızı Ümmül Fadıl, Fadıl'ın anası, Abbas'ın hanımı, bin altı yüz altmış bir numaralı hadisin ravisi. Kitabul Hac, Sahih-i Buhari. İnsanlar Arafa günü Resulullah'ın oruçlu olup olmadığı konusunda farklı kanaatlere vardı. Bazıları Resulullah oruçlu, bazıları ise oruçlu değil dediler. Ben de Efendimiz'e bir bardak su gönderdim. Kendisi devenin üzerinde bulunuyordu. Sütü alıp içti. Demek ki hac döneminde, veda haccında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arafe günü oruçlu değildi. bin altı yüz altmış iki numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık hac. İbn-i Şihab, Salim'in kendisine şöyle haber verdiğini nakleder. Haccac İbni Yusuf, İbni Zübeyir ile savaşmak üzere Mekke'ye geldiği yıl Abdullah İbni Ömer'e Arafe günü burada ne yaparsınız diye sormuştum. Haccac biliyorsunuz Emevi halifelerinden birinin valisidir ve zalim olarak bilinen birisi ve Abdullah İbni Zübeyir Mekke'de halifeliğini ilan etmişti ve onunla savaştı. Mekke'yi yaktı, yıktı ve nihayet Abdullah İbni Zübeyir de şehit edilmişti biliyorsunuz.
Ve hac mevsiminde Haccac o dönemin hac emiri oluyor. Ve İbn Ömer'e Arafe günü burada ne yaparsınız diye sordu. Artık bilmiyor da mı? Yoksa Efendimizin uygulamasını mı istedi bilmiyorum. Salim, eğer sünnete uymak istiyorsan, Abdullah İbni Ömer'in oğlu Salim, Hazreti Ömer'in torunu, eğer sünnete uymak istiyorsan namazı güneşin sıcak olduğu vakitte kıl. Hemen öğlen vakti girer girmez namazı kıl dedi. Abdullah İbni Ömer de o doğru söyledi dedi. Çünkü onlar sünnete göre öğle, öğle ile ikindiyi cem ederek kılıyorlardı. Arafat'ta Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ve diğer Müslümanlar Efendimizin yapmış olduğuna uygun olarak öğle ve ikindiyi hemen öğle vaktinde cem ederek kılıyorlardı. Salim'e Resulullah da böyle mi yaptı diye sordum. Salim böyle bir konuda onun sünnetinden başka bir şeye tabi olabilirler mi diye cevap verdi. İbn-i Şihab da böyle bir cevap alıyor. Ve yine yine Arafat'la ilgili bir bilgi, yine Salim'den hac, ana başlık Buhari'nin Sahih bin altı yüz altmış üç numaralı hadis. Abdülmelik Haccac'a hac konusunda İbn Ömer'in görüşüne uymasını emreden bir mektup yazmıştı. Arefe günü güneş tepe noktasından kaymaya başladığı zaman ben ve babam İbn Ömer'e İbn Ömer geldik. İbn Ömer Haccac'ın çadırı önüne gelerek yüksek sesle bu Haccac nerede diye seslendi. Bunun üzerine Haccac dışarı çıktı. İbn Ömer de gidiyoruz dedi. Haccac şimdi mi dedi. İbn Ömer de evet dedi. Haccac beni bekle de başıma bir su döküp gusül edeyim dedi. İbn Ömer Haccac çıkana kadar bekledi. Haccac benimle İbn Ömer arasında yürüdü. Ben yani Salim diyor. Sünnete uymak istiyorsan hutbeyi kısa tut ve vakfeyi çabuk yap dedim. Bunun üzerine Haccac İbn Ömer'e bakmaya başladı. İbn Ömer de o doğru söyledi dedi. Gariptir Abdülmelik halife, Emevi halifesi Haccac'a diyor ki hac konusunda İbn Ömer'e uy. E peki diğer konularda? E yok, diğer konuları bilirler. İnsanlar İslam'dan uzaklaştı mı genelde hep böyle oluyor. Dini parçalıyorlar. Siyaset konusunda birine uyuyorlar. Ekonomik konularda bir başkasına. İşte namazda filana, oruçta filana karışık bir hayat. Halbuki Allah bütünüyle fissilmi kâffe diyor. İslam'a bütünüyle evet deyin. Eğer İbn Ömer ya da Resulullah'ın sahabileri İslam'ı biliyorlarsa ya bu konuda hac konusunda, oruç konusunda onlara soruyorsanız, soru soruyorsanız, bütünüyle hayatı da onların istediği şekilde, onların yönlendirdiği şekilde yapın dememiz gerekiyor kendimize ve bütün Müslümanlara. Yani işimize gelen konularda değil, hayatın tamamında Allah ve Resulü ne demişse, onun sahabileri Resulullah'tan neyi görmüşler ve neyi anlatmışlarsa ona göre yaşamamız gerekiyor. Dini parçalamaya hakkımız yok.
Cübeyr İbni Mut'im babasının şöyle söylediğini nakleder. bin altı yüz altmış dört numaralı hadis. Devemi kaybetmiştim. Bu Sahih-i Buhari'nin hac ana başlığında. Devemi kaybetmiştim. Arafe günü onu aramak için yola çıktım. Bu sırada Resulullah'ı Arafat'ta vakfe yaparken gördüm. Arafat'ta. Vallahi bu işi Ahmeslerdendir. Bu kişi Ahmeslerdendir. Neden buradaki dedim. Ee, Cübeyr bin Mut'im eskiden Mekkelilerin Mekkelilerin Arafat'ta kalmayıp Müzdelife'ye direkt çıkmalarını hatırlıyor. Muhammed Aleyhisselam da Mekkeli Kureyşlerdendi. O nasıl oluyor da bu Arafat'ta vakfeye durmuş diyor. Halbuki Allahu Teala dedi ki sümme efidu min haythu efadan nas. Yani diğer insanlar gibi siz de Arafat'ta vakfe durun emrini verdi. Yani Mekkelilerin, aristokratların, asillerin ya da filanların, feşmekanların İslam karşısında bir ayrıcalığı yoktu. Herkes İslam karşısında eşitti, sorumluluğu da aynıydı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de sahabileri de Mekke'den Müslüman olanlar da muhacirler de Efendimizle birlikte bütün Müslümanlar gibi Arafat'ta vakfeye durdular. Sonra Müzdelife, sonra Mina. Hişam İbni Urve'nin naklettiğine göre Urve şöyle der. bin altı yüz altmış beş numaralı hadis. Buhari'nin sahihi ana başlık hac. İnsanlar Ahmesler hariç, yani Kureyşler hariç cahiliyet döneminde çıplak olarak tavaf ederlerdi. Bir yanılgı da bu Mekkelilerin, Kureyş müşriklerinin. Ahmesler Kureyş ve Kureyş neslinden gelenlerdir. Ahmesliler yani Kureyş, Kureyş neslinden gelenler Allah rızası için erkekleri erkeklere, kadınları da kadınlara elbise verir. Onlar da bunları giyinerek tavaf ederlerdi. Ahmeslerin elbise vermediği kişiler de Kabe'yi çıplak olarak tavaf ederdi. Bir grup insan Arafat'ta varıp sel gibi akarak gelirlerdi. Ahmesler ise Müzdelife'ye varıp gelirlerdi. Hişam, babam Ur ve Ayşe'nin insanlar sümme efidu min haythu efadan nas, insanların aktığı gibi siz de akın ayetinin Ahmesler hakkında nazil olduğunu haber verdiğini söylemiş. Onlar Müzdelife'den geliyorlardı. Arafat'a gitmeleri emredilmiştir. Din bozulmaya başladı mı işte hayatın tamamı bozulur ve Kabe Allahu Teala'nın evi, hac yapılacak ama müşrik kafa, müşrik düşünce e, hacca yeni bir yorum getirir, Kabe'ye yeni bir yorum getirir. E, der ki Kabe'nin etrafında tavaf edenler günahkar elbiseleriyle tavaf edemezler.
Ya çıplak olarak tavaf edecekler ya da Mekkelilerden elbise alacaklar. Mekkelilerden elbise alırlarsa ekonomik sömürü söz konusu. Elbise almaz da çıplak olarak tavaf ederlerse bu sefer cinsel sömürü. Her ikisinde de Mekke müşrikleri, Kabe'nin komşuları olan o egemen güçler kazanmış olacaklardı. Bugün de dünya üzerinde değişik yerlerde, değişik alanlarda, değişik mekanlarda değişik kılık kıyafeti, işte burada bu giyinir, burada bu böyle olur, burada çıplak olunacak, burada şu kadar giyinik olacak, burada çıp, bu kadar çıplak olunacak diye insanların e, gerek sosyal hayatta, gerek eğlence hayatında, gerek spor hayatında, gerek bilim ve felsefe hayatındaki ortaya koydukları değişim yöntemleri de, yasaları da e, bize Kureyşleri hatırlatıyor. İşte Kureyşler hem de Allah'ın evinde, Kabe'de insanların çıplak olarak tavaf etmesine neden oldular. Ve zaten dini bozmuşlardı. Hübel vardı, Lat, Uzza, Menat adına hac yapıyorlardı. E bir de haccın temelinde de evet tavaf var ama elbise yok, tesettür yok. Evet namaz var, namazın şekli değişmiş, el çırpma haline gelmiş, böyle bir hayatı yaşattı dini bozanlar. bin altı yüz altmış altı numaralı hadis. Hişam İbni Urve'nin naklettiğine göre babası şöyle demiştir. Buhari'nin sahihi ana başlık hac. Benim de bulunduğum bir ortamda Üsame'ye, yani Zeyd'in oğlu Üsame, Efendimizin en sevdiği, Zeyd'in en sevdiği oğlu Üsame'ye, Resulullah veda haccında Arafat'tan Müzdelife'ye doğru yola çıktığında nasıl yürüyordu diye sordular. Üsame ağır ağır yürüyordu. Fakat önü genişleyince hızlanırdı. Evet, Arafat'tan çıktı Müslümanlar, yavaş yavaş yürüyorlar Müzdelife'ye ve gerçekten ahenkli bir hayat, güzel bir hayat e, ve berrak bir sema ve Müslümanlar sel gibi akıyorlar, büyük ırmaklar gibi akıyorlar ve Allah'ın sembollerine, ayetlerine, şairlerine şahit oluyorlar. Allah'ın izniyle okumaya devam edeceğiz ve haçla ilgili hadisler daha var ve diğerlerinde inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.